Merhabalar, bu videoda güneş tutulmasının burçlar üzerine etkilerini anlatacağım. Güneş tutulması Akrep Burcu'nda 2 derecede saat 13.48'de yaşanıyor. Ülkemizde derinden bir değişime ilerleyecek. Koç, ikizler, terazi, iş ve kariyer anlamında değişimler. Yengeç, oğlak, balık için şans zamanı. Boğa, aslan, akrep, kova için değişim zamanı. Başak ve yay için de şifalanma zamanı. Evet, bu hafta tutulma haftasındayız. Mutluluktan ağlayabilirsiniz. Koç, yay, kova, balık, aslan, boğa ve terazi. Akrep burcunda Venüsyen etkili bir tutulma, maddi konular ve ilişkiler yine başrolde. Bu dönem paranızı tutun. Para kayıpları yaşanabilir. Aşk hayatınızda da yenilikler olabilir. Değişime ve dönüşüme açık olanın kazanacağı bir dönem. Şimdi Koç burcundan başlayarak tek tek burçlar üzerine olan etkilerini anlatalım. Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, partnerinizle seyahate çıkabilir. Eğer yalnızsanız hızlı bir ilişkiye başlayabilirsiniz. İşbirlikleri ve ortaklıklar konusunda anlaşmak zor olabilir. Eğer mahkeme konularınız varsa olası krizlere de hazırlıklı olmalısınız. Güneş tutulması, kredi, vergi, borç, ortaklı gelirler, aileden, eşten gelen paralar, prim alanınızdaki gündemleri hayata geçirirken hafta sonuna doğru bu alanlarla ilgili bağlantılar kurabilir, fikirler üretebilirsiniz. Sevgili koçlar, tutulma etkisinde olan bir hafta yaşayacağız. 25 Ekim güneş tutulmasının etkilerini haritanızın 8. evinden alıyorsunuz. Bu da önümüzdeki 6 ay boyunca yaşamınızda finansal konularda önemli değişimler ve gelişmeler içinde olacağınız anlamına geliyor. 2023 boyunca parasal konuların sizin için ana gündem maddesi oluşturacağını söyleyebilirim. Maddi konular dışında ilişkiler alanında da gelişmelere açık bir dönemden geçeceksiniz. Evlilik ya da boşanma nedeniyle maddi koşullarınızın değişmesi ihtimali var. Kiminiz için yeni bir ortaklık yoluyla parasal konularda değişen koşullar söz konusu. Arkanızdan yapılmış konuşmaların veya bir takım işbirliklerin ortaya çıkışına da tanık olabilirsiniz. Önümüzdeki günler yalnız olan koçlara karmik ilişkiler getirebilecek.
Tutulma bilinçaltı alanınızda hareketlilik verebilir. Bir takım takıntılı düşüncelere ve yaklaşımlara da meyledebilirsiniz. Rüyalarınız artabilir. Bu da sizi zihinsel arınma, ruhsal şifalanma arayışına taşıyabilecek ve manevi değişim yaşamınıza neden olabilecektir. Son tahlilde tutulma maddi konularda da size beklenmedik güçlü değişimler getirecektir. Koçlar için güçlü bir dönüşüm ve yenilenme döngüsüne girdiğiniz tutulmayla birlikte bolluk bereket enerjinize, ilişkilerinize, hayattan keyif almaya ve hayat güvenmeye engel olan ne varsa fark etmeye ve arınmaya hazırlanıyorsunuz koçlar olarak. Hayatınızda kriz ve tıkanıklık yaratan duygularınızı, kişileri ve yerleri görerek hafifleyeceksiniz. Maddi manevi destek beklemektense üretmek ve kendi ayaklarınızın üzerinde durmak, kendi değerinizi oluşturmak size iyi gelecektir sevgili koçlar. Mars'ın retro yolculuğu ile de en çok da ilerlemenize engel olan düşünce kalıplarınızı kıracak, hayata bakış açınız yenilendikçe size açılan yepyeni kapılardan geçeceksiniz. Bütünün hayrına olsun. Boğa burcuyla devam ediyorum. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Kendi değerinizi fark etmek, güçlendirmek, kendinize güvenmek için ilişkileriniz aracılığıyla neye ihtiyacınız olduğunu gördüğünüz bir döngüden geçiyorsunuz sevgili boğalar. İlişkilere yaklaşımlarınız, korkularınız, kaygılarınız tutulmayla birlikte açığa çıkabilir. Daha sağlıklı ilişkiler kurmak, hayatınıza daha güvenli devam edebilmek ya da evliliğinizi güçlendirmek için yeni kararlar alabilirsiniz. Mars'ın retro yolculuğu ile de kendi değerinize sahip çıkmaya, yeteneklerinizle yeni kazanç alanları yaratmaya odaklanmalısınız. Sevgili boğalar, tutulma etkisinde olan bir hafta yaşayacağız. 25 Ekim güneş tutulmasının etkilerini 7. evinizden alıyorsunuz. Tutulma tam karşı aksınızda gerçekleşeceğinden sizin için özellikle önemli. 8 Kasım'da Boğa burcunda da bir ay tutulmamız var. Bunu da düşünecek olursak kadersel bir dönemden geçtiğinizi söyleyebilirim. 25 Ekim tutulması ilişkilerinizi etkileyecek. Kiminiz evlilik kararı alacağınız gibi, kiminiz de yeni bir iş ortaklığı kurabilirsiniz. Boğalar için iş arkadaşlığının ilişkiye ve evliliğe dönüşme ihtimali söz konusu. İş hayatınızda önemli gelişmelere açık olacak. 2023 yılında iş alanında atılımlarınızla gündeme gelebilirsiniz. Tutulma etkisiyle maddi konularda hak edişleriniz de yolda. Yani finansal alanınızda gelişmelere çok açık sevgili boğalar.
28 Ekim 2022 ile 15 Ocak 2023 arası süreçte Mars retrosu nedeniyle para akışınızda, kazançlarınızda yavaşlama yaşayabilirsiniz. Bu dönemde umutlarınız zayıflayabilir ancak geçici olduğunu da unutmayın, bunu bilin. Bu enerji retro nedeniyledir ve Mars retrosundan sonra rahatlayacaksınız, merak etmeyin. Ne zaman? 15 Ocak'tan sonra. Kendinizi tam da önünü göremez hissettiğiniz bir zamanda hak edişlerinizi almaya başlayabilirsiniz. Kiminiz için yeni iş başlangıçları da muhtemel görünüyor. Önemli bir dönemdesiniz sevgili boğalar. Sağlığınız için harcamalar yaparken çalışma ortamında da emeklerinizin karşılığını maddi olarak alacaksınız. Günlük rutin ödemelerinizi gerçekleştirdiğiniz bir hafta olabilir bu önümüzdeki Kasım'a kadar olan Ekim'in son haftası. Çalışma ortamınızda, trafikte olası manipülasyonlara, krizlere karşı da dikkatli olursanız iyi olur. Güneş tutulması, evlilik, ilişkiler, mahkeme, rakipler ve iş birlikleri alanınızdaki gündemleri hayata geçirirken hafta sonuna doğru da bu alanlarla ilgili bağlantılar kurabilir, fikirler üretebilirsiniz. Bütünün hayrına olsun. Size hoşça kalın diyorum ve İkizler Burcu'yla devam ediyorum. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, bu videoda 24-30 Ekim haftasını ve 25 Ekim'de gerçekleşen güneş tutulması etkilerinden bahsediyor olacağım. Önce haftaya bir bakalım. Hayatın keyifli alanlarına odaklanabilir. Kendinizi motive etmek için harekete geçebilirsiniz. Flörtöz olabileceğiniz bu hafta yeni ve hızlı aşklar gündeminize gelebilir. Çocuğunuz varsa onunla ilgili konularda da harekete geçebilirsiniz. Hobileriniz ve eğlenceli aktivitelere aşırı harcama yapmak zor duruma düşürebileceğinden maddi anlamda dengeyi korumak önemli olacaktır. Güneş tutulması, çalışma ortamınız, sağlık konuları ve günlük rutinleriniz alanında bu gündemleri harekete geçirirken hafta sonuna doğru da bu alanlarla ilgili bağlantılar kurabilir, fikirler üretebilirsiniz. Sevgili ikizler, tutulma etkisinde bir hafta yaşayacağız. 25 Ekim güneş tutulmasının etkilerini 6. evinizde yaşıyorsunuz. Tutulma iş yaşamınız ve mesleki konularda size oldukça şanslı etkiler sunabilecek yeni bir iş, daha yaratıcı ve üretken bir dönem söz konusu sizin için. Çalışma koşullarınız değişebilir. Çalışma ortamlarınız, çalışma arkadaşlarınız alanında da yenilikler yaşayabilirsiniz. Özellikle 28 Ekim 15 Ocak arasındaki süreçte sağlığınıza önem gösterin.
özen gösterin. Sinirsel gerginliğe açık olacağınız bir dönem olduğundan kendinize keyif verecek, moralinizi yükseltecek, moralinizi yüksek tutacak şeylerle meşgul olmanızı önerebilirim. İşinizle oldukça yoğun bir dönemden geçeceğiniz için zihninizin yoğunluğunu yatıştıracağınız yürüyüşler, sağlıklı beslenme, spor, hobiler gibi alışkanlıklarınızı da Ekim sonu, Ocak sonu aralığında da hayatınıza dahil etmeye çalışın. Kısaca sizi rahatlatacak konulara yöneleceğiniz bir dönem olsun. İlişkiler alanında yeni gelişmeler yaşamaya aday olacaksınız. Yalnız olan ikizler, yeni ilişki ihtimali söz konusu sizin için. 8 Kasım tarihinde de bir ay tutulması daha yaşanacak. Dolayısıyla 25 Ekim tutulmasının hayatınıza getireceklerine mümkün olduğunca sağduyuyla yaklaşın. Çünkü bu tutulmayla ekeceklerinizi 8 Kasım tutulmasıyla da biçeceğinizi unutmayın. Bunu belirtebilirim. Özellikle düşünceleriniz temiz ve samimi olsun. 8 Kasım şu andaki tutumlarınızın sonuçları ve yansımaları olacaktır. Ortaya koyacaklarınızın niteliğine göre de yansımalar sizi beklemektedir. Buna dikkat edin. Her daim yapıcı ve olumlu yaklaşımlarda olun sevgili ikizler. Ruhsal olarak daha huzurlu ve sağlıklı hissetmek için günlük hayat akışınızda, iş yaşamınızda, bedeninizde size iyi gelmeyen alışkanlıkları yenilediğiniz bir döngüye başlıyorsunuz. Daha üretken olmak, hayat akışında daha aktif olmak için bu dönem dinlenme ve içe dönerek hazırlanma sürecinde olabilirsiniz. Mars'ın da retro yolculuğu ile içinizde bugüne dek birikmiş olan birçok konuyla yüzleşebilir, kendinizi nasıl ifade etmeniz gerektiğini anlayabilirsiniz. Yeniden gün ışığına çıkmak için zihinsel ve ruhsal olarak yenilendiğiniz bir dönemdesiniz sevgili ikizler. Bütünün hayrına olsun. Size hoşça kalın diyorum ve sıradaki burcumuz Yengeç burcuyla devam ediyorum. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, 24-30 Ekim haftasıyla güneş tutulmasının burçlar üzerine etkisini anlatıyorum bu videoda. Aile içerisinde iletişim artışı olabilir, beklenmedik haberler alabilirsiniz bu hafta. Ev, emlak, gayrimenkul konularında hızlı gelişmeler olabilir. Evliyseniz veya ilişkiniz varsa iletişim krizleri yaşanabilir. Aman dikkat. Mahkeme konuları gündeminize gelebilir. Güneş tutulması, aşk, çocuklar, hobiler, yaratıcılık kapasiteniz ve hayattan keyif aldığınız alanlarda meydana gelirken hafta sonuna doğru bu alanlarla ilgili de bağlantılar kurabilir, fikirler üretebilirsiniz. Sevgili yengeçler, tutulma etkisinde bir hafta yaşayacağız. 25 Ekim güneş tutulmasının etkilerini haritanızın 5. evinden alıyorsunuz. Sizin için keyifli bir tutulma. Tutulmayla birlikte kiminizin yaşamında romantizm harekete geçecek ve aşk kapıyı çalacak. Kiminiz var olan ilişkisi içinde önemli kararlar alacak. Kiminiz ise çocuk sahibi olmaya karar verebilirsiniz. Çocuklarınızın hayatlarında önemli gelişmeler, şanslı fırsatlar yaşanacak olabilir. 25 Ekim'in ardından 8 Kasım'da yaşanacak tutulmada bugünlerdeki tutum ve kararlarınızın sonuçlarıyla karşılaşabilirsiniz. Süreçler birbirine eklemlenmiş olarak çalışacak. Bu tutulmayla ilgili size önemli tavsiyem, her şeyi herkese anlatmaktan sakının. Kendinize dair detaylardan çok da söz etmeyin. Bir işe başlayacaksanız kimseye bahsetmeyin. Bittikten sonra, yani niyetine girdiğiniz iş gerçekleştikten sonra bahsedebilirsiniz. Tutulmalar süresince yeni ilişkilere açık olacaksınız. 8 Kasım'da da ay tutulması var. Ancak aşırı duygusal ve günlük düzeninizi bozacak coşkuda bir ilişkiye karşında dikkatli, karmaşık ve karmik ilişkilere karşı da farkındalıklı olun. Özellikle şanslı kariyer ve iş fırsatlarına da açık bir dönemdesiniz. Hayallerinizi yaşamak, kendinizi toplum önünde göstermek için potansiyellerinize güvenmeyi öğrendiğiniz, yaratıcılığınızı keşfettiğiniz bir döneme başlıyorsunuz. Bu dönemde sizi heyecanlandıracak yeni çevrelere girebilir, tutkulu aşklara başlayabilirsiniz. İlişkilerinizde karmik deneyimler yaşayarak kendinizi hayatın merkezine almayı öğrenebilirsiniz. Çocuk sahibi olmak, yeni hobiler edinmek, spora başlamak için de destekleyici bir dönemdesiniz sevgili yengeçler. Mars'ın retro yolculuğu ile de ruhsal ihtiyaçlarınızı, bilinçaltı blokajlarınızı keşfedecek, kime güvenmeniz gerektiğini öğreneceksiniz. Evet, bütünün hayrına olsun. Mutlu bir hafta diliyorum. Size hoşça kalın diyorum. Sıradaki burcumuz Aslan Burcu'yla devam ediyorum. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, 24-30 Ekim haftasını ve güneş tutulmasının burçlar üzerine olan etkisinden bahsediyorum bu videoda. Hedeflerinizle olan kısa bir seyahati veya eğitimi bu hafta gerçekleştirebilirsiniz. Araç alımı satımıyla ilgilenebilirsiniz. Kardeş, kuzen, yakın arkadaşlar ile sık iletişim kurabilirsiniz. Çalışma ortamınızda can sıkıcı manipülasyonlar, güç oyunları meydana gelebilir. Aynı zamanda yakın çevrenizle gizli saklı konuları duyabilirsiniz.
Güneş tutulması aile, ev, emlak, gayrimenkul, kökler, atalar alanından gündemlerinizi harekete geçirirken hafta sonuna doğru bu alanlarla ilgili de bağlantılar kurabilir, fikirler üretebilirsiniz. Sevgili aslanlar, tutulma etkisinde olan bir haftadayız. 25 Ekim güneş tutulmasının etkilerini siz 4. evinizden alıyorsunuz. Sizin için oldukça kadersel önemli bir döneme işaret ediyor. Yaşanacak son iki tutulma, diğer ay tutulması da 8 Kasım'da olacak. Tutulmadan önemli bir açı alıyor olacaksınız. Haritanızda 0-8 dereceye kadar aslan, kova, akrep, boğa yerleşimi olanlar varsa etkilerini daha yoğun yaşayacaklar. Özellikle ev, yuva alanlarınıza dair tutumlarınızı değiştireceğinizi söyleyebilirim. Teslimiyetçi olduğunuz her konuda iradenizi ele almalısınız. Kendinizi başkalarının iradesine teslim etmeniz bir aslan olarak doğanıza uygun değil. Dolayısıyla bağımlı olduğunuz hallerinizi de geride bırakacaksınız. Ruhsal gelişiminize hız verecek, iç dünyanızı yapılandıracaksınız. İçsel krizlerinizle baş edecek noktaya geleceksiniz. Pek çok şeyi artık eskiden yaptığınız gibi yapmaya devam edeceksiniz sevgili aslanlar. Kariyer yaşamınızı ilgilendiren konularda da iç huzursuzluğu yaşıyorsanız bu konularda da düze çıkmaya çalışacaksınız. Zaten göksel transitler uzun zamandır aile yuva konularını ve iç dünyanızı düzenlemeye çalışmaktaydı. Dolayısıyla son iki tutulma yaşamınızda son rötuşlarını yapacaktır da diyebilirim. Kiminiz taşınabilecek, kiminiz ise aile kuracak ve bu nedenle yaşam alanını değiştirecek. Düşünceleriniz, tutum ve yaklaşımlarınız, kendinizi ifade etme biçiminizin, insanlarla iletişiminizin daha iyi olması adına ne yapmanız gerektiği konusunda çok daha yetkinleşeceğinizi söyleyebilirim. Arkadaş çevrenizle ilgili sorunlar gündeminize gelebilir. Maddi konularla gündemleriniz olacaktır. İlişkiniz ve evliliğinizle de elinizden geleni yapıp sabrettiğiniz her konunun karşılığını alacaksınız ve bu karşılıkları verecek hak edişler de yolda, merak etmeyin. Hayatınızı temelinden yenileyeceğiniz köklü bir değişim sürecine başlıyorsunuz. Bu süreçte belirlediğiniz gelecek rotanızda çocukluk koşullandırmalarınızı fark edebilir, gelecekte yapacaklarınızı planlamak adına evde daha fazla zaman geçirme ihtiyacında olabilirsiniz. Taşınma, evlilik, yeni ev almak, evi yenilemek gibi radikal değişimler yapabilir.
Ailevi krizleri çözebilirsiniz. Mars'ın da retro yolculuğu ile fikir ve vizyonunuzda toplumda daha görünür olabileceksiniz. Hayallerinizi yaşamak için yeni planlar yapabilir, arkadaşlık ilişkilerinize başka pencereden bakmaya başlayabilirsiniz. Bütünün hayrına olsun sevgili aslanlar. Size hoşça kalın diyorum. Sıradaki burcumuz Başak Burcu'yla devam ediyorum. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, 24-30 Ekim haftasını ve güneş tutulmasının burçlar üzerine etkilerini anlatıyorum bu videoda. Sevgili Başaklar, maddi anlamda destek alabilir, kazançlarınız adına hızlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. İş arayan Başaklar varsa hızlı bir sözleşme imzalayabilir. Çocuklar, hobiler ve aşk hayatınız için yapacağınız harcamalar zorlayıcı olabilir. Manevi anlamda ilişkilerinizde değersizlik hissedebilir. Bu anlamda krizler yaşayabilirsiniz. Güneş tutulması kardeş, kuzen, yakın akraba, yakın arkadaş ve çevreniz alanındaki gündemleri harekete geçirirken hafta sonuna doğru bu alanlarla ilgili bağlantılar kurabilir, yeni fikirler üretebilirsiniz. Sevgili Başaklar, tutulma etkisinde olan bir haftadayız. 25 Ekim'deki güneş tutulmasının etkilerini haritanızın 3. evinden alıyorsunuz. Düşünsel yapınızda ciddi değişimlerin eşiğindesiniz. Hayatı anlamlandırma şeklinizde dönüşüm geçirecek olmanız kuvvetle muhtemel görünüyor. Fikirlerinizde, zihin yapınızda olgunlaşmaya gidiyorsunuz. Terk etmek, dönüştürmek durumunda olduğunuz konuların başında krizli, karanlık bakış açınız gelmekte. Karşılaşacağınız insanlar, yaşadığınız güçlü etkiler aslında kendinizdeki krizli bakış açısını değiştirmeniz gerektiğini gösterecek. Kardeşlerinizle ilişkilerinizde de dönüştüreceğiniz bir dönemden geçmektesiniz. Kardeşlerinizle çözümleyemediğiniz konuları halletmeye çalışacaksınız. Kardeşler ilişkiniz daha da derinleşecek, daha da anlamlı hale gelecek kardeşlerinizle olan ilişkiniz. Bunun yanı sıra yakın çevrenizdeki kimi kişilerin gerçek yüzünü de görebileceğiniz bir süreçtesiniz. Uzun zamandır kovaladığınız işleriniz olumlu bir sürece aday. Gelecek umutlarınız adına çabaladığınız konularda da hak edişleriniz gelecek. Maddi konularda önemli gelişmeler ve son tahlilde dönüşüme açık olacağınız bir süreçtesiniz. Hayata dair çok daha olgun bir seviyeye geçiş yapacaksınız. Çalışkanlığınız, emekleriniz, detaycılığınız mutlak bir hak ediş getirecek. Şüpheniz olmasın.
Yeni ticari girişimler, yeni eğitimlere başlamanız, iş anlaşmaları, yeni iş görüşmeleri gibi gündemlerinizde söz konusu sevgili Başaklar. Yepyeni bir gelecek yaratmak için öncelikle zihninizdeki olumsuz kalıpları yıktığınız bir döngüye başlıyorsunuz. Sınavlara hazırlık, yeni eğitimler, sosyal medya, seyahat, iletişim ve yazışmalar gibi konulara odaklanarak geleceğe hazırlık yapabilirsiniz bu hafta. Yakın çevreniz veya kardeşlerinizin rehberliğiyle de hayatınızdaki krizleri çözebilir, size iyi gelmeyen kişilerden özgürleşebilir, yeni bakış açıları kazanabilirsiniz. Mars'ın retro yolculuğu ile hedeflerinize hazırlık yapmak gelecekte size hak edişler getirecektir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.